Ne Azeri ne de Kazak zor bana. Benzimden oku, yüzüme bak benim. Ta kalu beladan Ergenekon'a, Müslüman Türk'üm, özüme bak benim. İlahi kelimetullah mefkûrem, alem nizamına yetmezse sürem. Haram olsun bana şu ömrüm haram, Rabbe verdiğim sözüme bak benim. Allah bir, Muhammed Resul hak bildim. Yüreğimde hazzı imanda buldum. Tüm dünyayı kızıl elmaya böldüm. Cenk meydanında tozuma bak benim. Pirim, dedem Hoca Ahmet Yesevi, tutuşturdu bende aşkı nebevi. Mevlana'da sevda, Yunus'ta sevi, olup yandığım közüme bak benim. Alperenler verdi bana niyeti, onların son sözü, tek vasiyeti. Oğul illa cihan hakimiyeti, elim yakanda gözüme bak benim. İşte tam o gün at sırtına bindim. Ne pusat bıraktım, ne attan indim. Şarka ateş düşse ben burada yandım, yüreğimdeki sızıma bak benim. Ben fetih ruhuyla baktım cihana, baş koydum yoluna, ne can ne hane. Ne evlat ettim ne mülküm bahane, yetim oğluma kızıma bak benim. Bir gün bozulursa dünya düzeni, şerrin karşısında bulursun beni. Ta ki hak üzere kurulsun yeni, hak için çöken dizime bak benim. Nerede bir ızdırap görsem oradayım. Fark etmez gah şarkta gahi harptayım. Bil ki ben hep zulme karşı harpteyim, meydanlardaki kozuma bak benim. Dedemin yurdu Maveraün Nehir ama bilir beni Tunus, Cezayir, Endülüs, Viyana, Yunan ve Sair, tüm cihandaki izime bak benim. Avrupa denilen sen köhne zobu, bana karşı düşmanlık sen de tabu. Anla ki dünüm de bugünüm de bu. Bak, alnımdaki yazıma bak benim. Şu naçiz bedende bu can kaldıkça, gök kubbe yurduma çadır oldukça, ruhum bir nefeslik derman buldukça, otağı kurduğum düzüme bak benim.